Cildini beyazlatmak isteyen bu kadın kendini bir yanardağa gömer ve burada tam 20 yıl geçirir. İnsanlar onu bulduklarında hemen hastaneye götürürler. Kadının bildiği tek şey adının Lisa olduğudur ve sürekli erkek arkadaşı hakkında konuşmaktadır. Bunu gören Emily çok şaşırır. Çünkü bahsettiği erkek arkadaşı kendi babasıdır. Emily hemen babasına Lisa'yı sorar ve onu Lisa'yla yüzleştirir. Adam Lisa'yı tanır ancak belli etmez. Kadın ne kadar kendisine seslense de karşılık vermez ve oradan uzaklaşır. Emily babasının bir şeyler sakladığını anlar ve onu sıkıştırır. Ancak babası onu dikkate almaz. Biraz sonra dedektifler Lisa'yı sorgular ve Lisa onlara bir telefon numarası verir. Emily numarayı aradığında telefonu açan çocuk kendisinin Lisa'nın oğlu olduğunu söyler. Emily telefonu Lisa'ya verir. Lisa ile çocuğu birbirlerine hal hatır sorarlar. Ancak tam bu anda çocuğun annesi eve gelir. Bunu gören çocuk şaşırır ve telefonu annesine verir. Kadın bunun bir şaka olduğunu düşünür. Ancak Lisa erkek arkadaşının adını söyleyince kadın dehşete kapılır ve telefonu kapatır. Ertesi gün Emily dışarıdayken evinin kapısının açıldığını fark eder. İçeri girdiğinde 20 yıl önce ölmüş olan kız kardeşini karşısında görür ve donup kalır.